Evet, şimdi 1,5 dakikalık bir animasyon filmimiz var. Hep birlikte onu izliyoruz.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi film başlamış vaziyette. Bu animasyonda neler yapıldığını, işte bu keson kuyularla alakalı gördüğünüz bu tüplerin nasıl üretildiğini, ta buralara nasıl getirildiğini hepsini şimdi izliyoruz. Evet, bunlar Tuzla'daki tersanelerde üretildi, imal edildi. Evet, burada kullanılan vinçlerde dünyanın en büyük vinci. Bununla buraya taşındılar. Evet, gördüğünüz gibi bu bloğun 2 metresi suyun yüzeyinde kalıyor. Bunun üzerine de işte asma köprünün ayakları oturacak. Bunun da uzunluğu 259 metre. 252 mi? Şaşırtıyorsunuz. Tabliyeleri gördük. Bakın arabalar geçmeye başladı. Nasıl? Şu anda gördüğünüz gibi batırma işlemi de devam ediyor. Kaçta bitecek? Bu gece itibariyle saat 1'de bu da bitecek.
Ayrıca Yalova tarafını da 24 Mart'ta başlatıyoruz. 25 Mart'ta da o bitiyor. Tamam. Yola devam. Durmak yok. Elinize, dilinize, aşkınıza, sevdanıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olsun. İnsanlık için hayırlı olsun. Sağ olun, var olun.